Selamlar, ben Ömer Yaşar. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, klan yok diyor, bir dakika. Biz nasıl klan kuracağız? Eğer ku- eğer kurabiliyorsak ben size kurayım arkadaşlar, katılalım. Bir dakika arkadaşlar, ama önce birazcık savaş yapalım bence. Savaş. Evet, şimdi rakip aranıyor bana. Allahu Ekber. Evet, otuza otuz. E tamam. Şimdi arkadaşlar birazcık bir dev koyalım. Birazcık şövalye. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ikiye gidiyoruz. İnşallah İnşallah sıkıntı olmaz, böyle devam ederiz. Evet arkadaşlar, aha. Aha aha, Pekka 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 lazım. Aa, vurun vurun, ha, okçu koyun, ok- okçu. Okçu koyun. Ha. Ha, tamam, öldürdüler adamı. Aha, vuruyor adamın kalesine. Tamam. Ben buraya da ok yağdıracağım. Evet, yağdır oğlum. Ha tamam, bir sıfır iler. Evet, şu an bir sıfır ilerideyiz arkadaşlar ama bu hiçbir şey değiştirmiyor gerçekten. Şimdi ben şuraya kalesine atacağım bunu. Hop güm. Ama çok da değil ama çok da değmedi yani, bu da bir gerçek arkadaşlar. Ha ha, Pekka'lar geliyor. Pekka'lar geliyor. Şövalye savaş. Savaş. Olabildiğince hızlı sana destek getirmeye çalışacağım. Ah tamam, milyonlar siz gelin. Allah. Hı, hemen gebertin şunu. Arkadaşlar bir dakika. Şu arkadaşlar bir saniye. <laughs> Evet oğlum. Hemen şuradan okçulardan baskı yapıyorum. Hop hemen hemen şuraya oklayın. Adamları oklayın. Ha, vursana oğlum. Allah. Bittik bittik. Neyse arkadaşlar, ben şu pek ben şu Pekka'yı koyayım. Pekka bir şeyler yapak. O Pekka vuruyor mu? Yapıyorsun lan bu sporu Pekka. Adamsın. Hemen şöyle koyalım şövalyede. Allahu Ekber. Aha. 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 Evet. Şimdi ben de birazcık bunun bunun kulesine şey yağdırayım arkadaşlar. Hop. Tam Pekka da iyi savaşıyor zaten. Hemen şöyle minyonlardan da koyalım. Hadi yapacağız bunu arkadaşlar. Yapacağız bu sporu. Halledeceğiz. Allah. Evet. Evet arkadaşlar, bu sporu Allah. Yapıyorum bu sporu. Yapacağız arkadaşlar yani, mecbur. Başka bir yol yok. Vurun. Vur vur vur. Allah. Hop. Oo arkadaşlar, bir dakika, durum bir anda değişmeye başladı. Adam birden atağa geçti. Evet arkadaşlar. Hop arkadaşlar, birazcık defansif. Birazcık defansif düşünelim. Oy.
Arkadaşlar birazcık birazcık devleri oynamanın vakti geldi artık. Evet. Mini Pekka da oynayalım hemen şöyle şuraya. Ya adamları, yani adamı alt etmemiz lazım arkadaşlar. Allah, evet arkadaşlar halledeceğiz. Hemen şöyle okta yağdıralım. Aa, kazanacağız kazanacağız. Kazanacağız, kulesinin canı az, kazanacağız kazanacağız. Kazanacağız kazanacağız, artık saçma sapan bir şeyler düşünüyorum. Kazanacağız. Ve yendik arkadaşlar, yendik. Bu maç bizde arkadaşlar, yendik. Maç bizim, yendik. Evet. Ve Osmanlı olarak yendik arkadaşlar. Osmanlı Devleti. Ceddin deden neslin baban. Bir dakika kutumuzu açalım. dört yüz altın, tamam, fena değil. Şimdi arkadaşlar klan, Allah, bir dakika durun arkadaşlar. Seç diyelim. Şimdi arkadaşlar ben bu goblini sevdim. Mızraklı goblin istiyorum. O yüzden mızraklı gol- goblin alacağım. Tamam diyelim. Arkadaşlar hemen şöyle hemen yükseltelim şunu. Yükselt, yükselt. Heh. Artık artık hem canı artar, hemen hemen mini Pekka'yı da yükseltelim. Arkadaşlar orada Pekka'yı evrimde yaparsak kocaman Pekka da elde edebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım bakalım. Koleksiyon. Şimdi savaşa gelelim. Arkadaşlar altmış kupa olmuşuz bu arada. otuzluk bir adam ver ya. Oo, dur dur. Daha fena bir adam geldi. Hop, hemen direkten atağa başlıyorum. Çünkü arkadaşlar çok çünkü arkadaşlar çok çok atak odaklı oynuyorum arkadaşlar şu an. Çünkü atak odaklı atak odaklı oynamak istiyorum. Şu adamları da olabildiğince bir kılıçtan geçirmeye çalışalım diyorum ayrıca. Hop hemen hemen şöyle kuleye de zarar vermeye çalışalım. Aynı zamanda bu şeye zarar verelim arkadaşlar. Tamam. Tam tam gayet güzel gidiyoruz. Allah, okçular saldırın. Saldırın. Gün bizim günümüzdür. Ceddin deden neslin baban. Ceddin deden neslin baban. Hep kahraman Türk milleti. Orduların pek çok zaman. Evet şövalye gebert şunları. Allah, bir kalemizi aldı. Vur vur vur, neler ne deniyorsun, vur. Ha, minyonları da dibine dibine koydum. Ha tamam. Ha, arkadaşlar bir de bunu atalım da adamın da bir kulesini biz gebertelim, yoksa aksi takdirde gebereceğiz. Bir dakika. Evet bir dakika dur, ben de onun bir kulesini almaya çalışalım. Hemen şöyle. Bir kulesini. Lan yüz otuz altı can mı kalır ya? Hemen ben buraya okçuları koyayım. Ya vurun aslanım hadi, yüz otuz altılık canı var zaten ya. Arkadaşlar birazcık da adamın kulesine saldıralım. Ha şöyle. Allah. Ha tamam tamam. Da boşa gitti. Olsun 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 olsun.
Evet arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar hemen şey yapmamız lazım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar Osmanlı Devleti olarak yenilemeyiz. Hemen sen de gel bakalım şöyle. Aynen ata çok iyi yapıyoruz şu an. Tamam. Arkadaşlar arkadaşlar birazcık daha adamın kulelerini tehdit edelim. Allah. Şimdi o değil de şimdi biz tehdit olacağız. Allah. Arkadaşlar bunu arkadaşlar bu maçı net kaybettik bu arada, ben size söyleyeyim. Bu maçı yüzde yüz kaybettik. Eğer şunları şey yapamazsak. Hop. Gebermiyordu oğlum. Allah. Tamam arkadaşlar çok atak yaptık. Çok atak yaptık. Tek hatamız o. Aha gittik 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 gittik, geberdik geberdik. Salıyorum arka salıyorum artık arkadaşlar. Çünkü yüzde yüz gittik. Neyse arkadaşlar şöyle yapalım bakalım. Şöyle gidelim. Hemen şöyle basalım da silahşör, okçu. Evet arkadaşlar gebereceğiz ama size bir şey diyeyim, bakın yüzde yüz gebereceğiz. Evet. Allah Allah Allah. Yenildik. Yenildik. Arkadaşlar üç bir yenildik. Olsun arkadaşlar. Artık mecbur. Yenildik arkadaşlar da kupam gitmiş. Bir dakika, klan klan katılalım veya klan kuralım. Arkadaşlar klan nasıl kur-, kurulduğunu bilen biri varsa bana söylesin arkadaşlar. T V Royale Savaş Günü Lider Tabloları Eğitim Kampı. Bir dakika koleksiyonum. Bir dakika şöyle bir yükseltim yapalım. Şöyle bir şey yükseltebilirsek. Hani okçuları yükseltelim de arkadaşlar. Okçular birazcık daha hasar versin. Arkadaşlar. Arkadaşlar son bir savaş arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. Çünkü arkadaşlar birazdan birazdan baş-, başka video açacağım arkadaşlar. Yarın başka bir Clash Royale videosunda karşı karşıya olacağız. Görüşürüz.